Dostlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Helcurt var. Orman kaldı. Kendisini tercih ettim. Bu aralar yayında çok kaldı. Oynadık. Bir de videosunu çekeyim istedim. Karşı pik kırılgan iyi gidebilir diye düşündüm. O yüzden aldım. Bakalım oynamaya çalışacağız. Yayında bir kere oynadım. Sonra pik atmayı unuttum. Otomatik seçti. Bir daha pik atmayı unuttum. Yine otomatik seçti. Öyle bir Helcurt serüvenimiz oldu. Dedim neden videosunu çekmiyorum. Bayağıdır da videosunu çekmemiştim. Öyle aldık, oynayacağız bakalım. Şunu önerelim. Ayakkabıyı sonrasında tamamlarız. Pikleri kırılgan. Kaç fiske var? dört fiske var. Hmm, dört fiske. Midas tercih edebiliriz aslında bu maç. Harley falan da var. Canımız az kalırsa yırtabiliriz belki. Bir ayar çekeceğim. Late pickleri bizden güçlü mü? Yo, bizimki de güçlü aslında. Fight'ı kim başlatırsa bizde kaç fiske var? üç fiske bir bariyer var. Bence agresif yapmayın. Bir dört seviye olayım be. Yani gerek var mı be? Bir dört seviye olsam direkt. Nana flash attı orada. Onu gördüm de A D C'yi düşürmek istiyorum. Bir A D C deneyeceğim. Güzel. Ultiyi açmadan atladım. Yine de beni görmediği için dehşete düştü. Ee, bunun ormanıyla uğraşmayacağım. Şu Nana'nın bir pasifini kıtlayabiliriz. Güzel. Kıtladık pasifini. Yani güzel pasifini almış olduk. Bir birazdan gankleyebiliriz bunu. Sana geliyordu Granger bu arada. Dikkat et dostum. Bakalım Chou buraya devam edecek mi? Öyle bir hata etmedi. Yani bunun da flash'ına. Ulan herkeste flash var. Herkesin flash... Smite atmasaydım keşke ya. Ulan herkesin de flash'ı var. Bu ne arkadaş? Şimdi Nana flash attı. Lolita flash attı. Ee, bunların üzerine oyun kurmak lazım. Gelirim kankam. Güzelsin. Ee, bunun da flash'ı yok. Gel gel gel. Ayakkabım yok. Gelemedim. Yani Kardo. Ee, yani atacak bir şeyim kalmadı oraya çünkü.
Vur lan şuna. Oğlum vur lan. Hey, ölmeyeyim. Flash'ı var onun. Tamam ölmedim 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 ölmedim. Bir şey yok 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 yok. Panik yok. Herhalde bu ormana mormana gelmez bu eleman ya. Beni aramaz. Ya Gökkıran alıp vursaydım tırnakları belki ölebilirdi. Güzel, Nana'yı kesmişler. Şimdi botu büyü savunması evet yapalım. Nana'nın tavşanı falan var çünkü. Chu bizim elemana iki tane solo kill atmış. Hmm, bu biraz problem. Solo kill çok yiyor bu ara. X P koridorlar özellikle. Solo kill çok yiyor ya. İki gündür oynadığım oyunlarda X P'ler hep solo kill yiyor. Niye bilmiyorum. A D C'yi söylemiyorum bile de X P'ler özellikle. Yani X P'de bir adama bir kere ölüyorsan tamam sıkıntılı oynamışsındır. İki kere ölüyorsan geriye düştün, artık agresif yapmamalısın. üç, dört, beş oluyorsa bu orada bir problem var hocam. Çünkü adam çok farmlıyor karşındaki. Orada biraz problem oluyor. Bir kaplumbağa almak istiyorum. Destek verirseniz bir alacağım onu. Lolita aşağıya gitmiş. Şunu bir alalım. Şapkasına geldim. Kardo vurman lazım. Güzel. Ulti yemem umarım. Beni görmüyor. Tamam. Ya aldı onu ya. Şu aşağıya oynamamız lazım. Aşağıya oynamamız lazım arkadaşlar. Aşağısı gidiyor. Alo. Alo. Bir canım da olsun. Ormandan hasar almayalım. Ee, beni görmesin de bir dehşete düşüreyim onu. Vur kankam duvara. Güzel. Tankını kesmiş olduk. Önümüze atladı. Yani çok güzel oldu. Mega kill niye verdi? Ha, benim dördüncü killim olduğu için mega kill dedi. Dedim adam kill mil mi aldı üst üste? Bir tur bekleyeceğim. Leslie'yi bir daha düşürmek istiyorum. Çünkü bizim Granger'ı difflemiş. Sıkıntı. Kardo atlarsan düşürürüz. Çok güzelsin. Devam et dostum Granger oradan. Gelen giden de yok sana. Rahat oyna. Aha Harley. Dehşete düşürdüm onu. Hadi yetişeceğim hadi. Güzel. Nice. <gasps> Onu mu tuttun lan? Kardo. Pasifi gitti. Güzel. Yok atlamayacağım. Atlamayacağım atlamayacağım. Çıktım. Güzel oldu. Çok hoş oldu. dört yani kaç siteğimiz var? kırk.
Güzel, üst üste killer iyi oldu. Granger'ın koridorda düşürmemiz iyi oldu. Çünkü Lesley farmlıyordu. Kaplumbağa geliyor. Bir buff'ları tazeleyeceğim. Oradan bir kaplumbağa alırız. Bu arada dostlar zahmet olmazsa boşta birkaç saniyeniz olursa videoya bir like atar mısınız? Like'larımız bu arada düşük. Hani biraz arttırırsak hoş olur. Mutlu olurum. Kanal gelişimi açısından faydası dokunuyor. Bir de yüz bine doğru gidiyoruz. seksen üç bin olacağız neredeyse. Abone olarak izlersen bana faydası dokunuyor. Ücretsiz zaten abonelik. Videolardan hızlı haberdar olursun. Yayınlardan, videolardan hem de bana destek olmuş olursun. Yapmasan da canın sağ olur tabii ki. Güzel. Guinevere motor olmuştu başta. Sonra toparladı. İki tane solo kill yedikten sonra Guinevere beni şaşırttı. Ben zaten ne desem tersi oluyor genellikle. Tank diff E S diyor. Öldün. Sen de öldün. Double kill. Buradan bir yerden çuğ çıkar mı? Değiş Bizim bu etrafta dolaşan sis var ya. Bu gittiği zaman siz görüş vermiş oluyorsunuz. Yani çalılarda biri olduğunu anlayabilirsiniz bu şekilde. Yani çalıda bir, mesela şu an beni kimse görmüyor. O yüzden atladığımda dehşete düşüreceğim rakibi. Yani bir nevi sustur diyebilir miyiz? Sustur gibi bir şey. Şey, Vexana'daki dehşete düşürmek gibi. Aynı mantık. Şuna bir atlayabilirsem beni görmeden. Tek attık. Öleceğim gibi. Buradan kaçamam. Gider ayak. Aa, ölmedim! Ölmedim! Gider ayak onu da götürdüm yanımda, ölmedim. <laughs> Hehe, Halley kudur. <laughs> Halley kudur, halley kudur, halley kudur. <laughs> Şu an var ya tırnaklarını kemiriyordur. Lan bu adam nasıl ölmedi lan? Lan bu adam nasıl ölmedi lan? Haritanın her yerinde bulunduk. Her tarafı domine ettik. X P'ye gittik mi? X P'ye gitmedik bir tek. Onun dışında her yere gittik ya. Kaplumbağaları falan aldık. Şimdi ben bir tane avcı darbesi alacağım. Atladığımda hasar vurmak istiyorum. Günahkar yani canavar avcısı. Normal şartlarda her kurtun temel eşyalarından gibi bir şey ama ben bu maç almayacağım onu çünkü tanki bir kahraman yok. Lolita var bir tek. Baktım Lolita'ya hasar atamıyorum, o zaman alırım. Çünkü son itemimi ya Midas yaparım tanklaşmak için ya da mutsuzluk tarzı bir şey tercih edip tırnakla tek atabilirim. Yani bir tırnakla yok ederim, öyle düşünüyorum. Ya da duruma göre Midas'a yönelmek de mantıklı olacaktır. Oradan gelen saldırı hızı da işime yarar falan fişman. Aklımda bu şekilde şimdilik dostlar. Aha. Geldim ona.
Güzel. Ultiyi açmaya gerek de yokmuş aslında. Kaçacak diye kovalamak için flash flash atar diyor. Aha. Yattın aşağı. Şu var önümde bir yerde ama şurada bir yerde o tarafa doğru yöneldi ama bir bakayım şöyle dur. Görüş gitmedi, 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 gitmedi. Gitmedi. Yani minyon gördü şu an, o yüzden gitti. Aa, arkadaymış ya. Tüh. Biliyordum burada olduğunu da diğer çalılardadır diye düşündüm. Bu çalıya geçmiş. Pustuğunu tahmin ettim onun. Neyse Chu'yu düşürmemiştik. Chu'yu da düşürmüş olduk. Orada ne oluyor? Yetişemedim Kardo. Bir de minyona gitti ki şey W tırnaklar. Lord var. Hızlı bir Lord patlatıp oyunu kapatabiliriz. Çok da uzatmaya gerek yok. Şu aşağıyı bir pushlayacağım. Buranın push'unu alalım. Ya bu kadar farm farkını açmışken hiç uzatmaya gerek yok dostlar. Şöyle alalım bitirelim. Hatta canavar avcısı almayacaktım ama alacağım. Bu kadar öndeyken Midas almayalım. Vurduğumuzda zaten tek atarız. Arada kalırsak da ölelim yani bir zahmet. Kankam redimi alabilir miyim ya? Yani niye kanka be? Oyunu domine etmişim yani. A D C'sin tamam. Late'e kalsın al diyeceğim de. Oh. Ölmeyeyim lan. Bak işte Midas olsa ölmeyecektim. Canım bir kalacaktı. Kurtaracaktım. Pusmuş çakal. Ulan kimse görmedi mi Chu'yu? Arkadaydı. Vazgeçtim. Alacağım ya. Ver. Bu hareketi yaptığında bir dahakine ölmeyeceğim. Canım bir kalacak. Ben ona vuracağım. Ben onu keseceğim. O yüzden alacağım. Benden aldığı Gold'la item bitirdi neredeyse. on üç kill'lik shutdown aldı. Ulan mavimi de aldılar lan. Vicdansızlar lan. Bütün buff'ları aldınız. Ya var ya bu T R serverında hiç ormancıya saygı kalmadı ha. Harbiden kalmadı yani. Harbiden kalmadı. Mesela küçük ormanları her seferinde alıyorlar. Bazen ben de alıyorum ama ormancı bana doğru rotasyon atmıyorsa alıyorum. Çünkü aldığımda gelene kadar yenisi çıkıyor. Yani yenisi çıkıyor. Atıyorum üst koridora gank atıyor, tamam mı ormancı? Alttaki orman boş. Onu alıyorum. Adam gelene kadar yenisi çıkıyor. O yüzden alıyorum. Bunlar bildiğin buff'ları çalıyorlar ya. İyisin dayıoğlu. İntikam aldım ondan. Sen de öldün ama olsun.
Şimdi Leslie'ye bir tek atabilirsem. Üzerinde birazcık kalkan var. Hadi lan Guinevere, bir zıplat flash'ınla. Pasifi gitti. Bu da öldü. Nana'nın pasifi yok. Flash'ı yok. Beni bir görmesin de öyle atlayayım. Dehşete düşsün atladığımda. Güzel. Çu'yu tekledim. Bir daha pasifim geldi. Tırnaklar da olsun girebilirim. Bu beni görmesinler de. Ah. Tutamadım. Yani bitmez mi bu maç? Minyon yok. Lolita geliyor. Lord var. Tamam, çıktım. Ee, Lord var. O yüzden satmaya lüzum yok. Tutuyorlar. Bir şekilde tutuyorlar. Red'imi alacağım. Oradan Blue'yu yapacağım. Oradan da bir Lord yapalım. Rakip kasılmadan daha fazla bitirmemiz lazım. Tutuyorlar yani. Bu Lord'u isteyebilirler. Oynayabilirler. Şöyle bir çalılara bakarak olalım. Tamam, gelen giden yok. Lord'a biraz vur, geleceğim ben. Biraz vur bakayım. Beni görmesin de şuradan geleni bir dızlayayım. Kardo canavar avcısı yok. Ona az vurdum ya. Oo, yatıyor bura. Ananı satayım. Ya girecektim. Leslie'ye oynayayım dedim. Nasıl? Yani gitti burası ya. Niye böyle oldu? Çünkü A D C'miz tek yedi. Harley de ultiyi bize attı. Oh, oh. O da öldü. Oh! Şimdi ben bakıyorum da bizimkilere. Bizimkiler gerçekten oyunda da yoklarmış ha. Ben domine ettim de. Tankla birlikte. Bizimkiler gerçekten oyunda yoklarmış. Şu an fark ettim ha. Harbiden oyunda yoklarmış. Bu adam antik aldı. Canavar avcısı almak lazım onu kesmek için. Hmm, Midas'ı da satmak istemiyorum ya. Artık vururlarsa tek yiyeceğiz. Yani yalandan uzadı. Yalandan uzadı. Midas'ım da yoktu. Düzgün oynasa tek atacak. Yani nasıl yapalım bilmiyorum. Ee, oynamamış bizimkiler. Yani ben şu an fark ettim bizimkilerin oynamadığını. Ya baktığın zaman her koridoru ben düşürdüm. Ona ona rağmen oyna yani. Biraz oyna yani. Aşağıdan iki geliyorlar. Orayı tutamam. Ya burayı tutamayız. İki burası. Çu da burada. Oo, Lolita da burada. Kalkan vermiş onlara. Üçler. Onlar da Lord'u kesse. Ya o canavar avcısı istiyor bu Lolita ya. Üf. Arkadaşlar gelmeniz lazım lan. Üç kişi bura.
Oğlum nasıl yukarıda üç kişi bir kişiye ölüyorsunuz ya? Allah Allah. Oğlum üç kişi bir kişiye nasıl ölüyorsunuz? Çu antik alıyor. Oh. Ya satacağız bunu mecbur. Canavar avcısı istiyor oyun şu an. Vururlarsa da tek yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Oh, Granger da ölmüş. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Baktığım zaman gerçekten üçü de oynamıyormuş ya. Oyunda yokmuş ki bunlar. Şimdi sorsam nasıl bu kadar kötü oynuyorsunuz? Herkesi geldim düşürdüm desem. Diyecek bir bahane, üretecek bir bahane illaki bulurlar. Kardo vur şunu duvara. Gelemiyorum. Yok hocam biz bu maçı kazanamayız ya. Arkadaşlar, arkadaşlar. Biraz oynar mısınız? Vallahi arkadaşlar Leite kaldı. Leslie kasılmış. Nana kar sopası almış. Chu antik alıyor. Bilmiyorum yani. Lord da geliyor da bunlarla olmaz ya. Şapkadan yumurta çıkmıyor kanka. Harley çıkıyor. Kaç kere düşürdüm hepsini. Yani bu bahaneyi kabul etmiyorum Zevir. Ben o adamlara oyun oynatmadım. Hepsini düşürdüm. Bütün kaplumbağaları da ben aldım. Bana bahane üretme. Şu maçı oynayamıyorsan git quit at. Sence beni kesmesi için item'e gerek var mı? Tamam kanka sen sen bu kafayla, sen bu mallıkla ben sana bir şey anlatamam. Sen anlama. Ben sana bir şey anlatmayacağım. Al kestim Harley'i. Midi ittireceğim. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Chu base atmazsa beni bilmiyorlar. Chu base atıyor. Yapma be. Midası patladı. Allah kahretsin ya. Of.
Gidip Lord alsaydım keşke. Ya ne yapıyorsun Guinevere ya? Öf. Ya niye mal mal hareketler yapıyorsun ya? Ben de hesap kitap yapıyorum. Adam ormancısını kestim, gideyim midden oyun bitirim diye. Sen attı flash'a bak ya. Allah Allah. Üçü de gerçekten çok kötü ya. Sezonun da son günü ama. Ya buraya kadar getirdiğim oyunu la nasıl oynayamazsınız ya? Vay arkadaş, kabul edemiyorum ya arkadaşlar. Kusura bakmayın ama kabul edemiyorum ya. Bu kadar bu kadar vasıfsız oynayıp nasıl oyun kazanmak istiyorlar ki? Sanırım istemiyorlar. He, Granger yine ölmüş. O da ölecek. Yani. Kanka kazanamayız, kazanamayız, kazanamayız. Çok vasıfsızlar, kazanamayız. Yok abi, biz bu oyunu kazanamayız. Kazanamayız. Mid'den de minyon geliyor. Yok. Yani tutabileceğimi düşünmüyorum. Şuradan bir kar sopası alalım ama. Yok yani oyalamaya çalışacağım. Aa da öldük. Oyaladım. Minyona da smite atsam. Yani üç kişi doğuyorlar. Belki tutarlar. Bok tutarlar. Bunlarda o kapasite var mı? Yani yemin ediyorum bu kadar, affedersiniz arkadaşlar ama bu kadar mal olmamalılar ya. Çok affedersiniz ama bu kadar geri zekalı olmamalılar bunlar. Yani oyun boyunca hiçbir şey yapmadılar ya. Herkesi ben kestim. Herkesi ben düşürdüm. Bütün koridorları kazandırdım ya. Bütün koridorları Nana'yı, Halle'yi, Lolita'yı, Leslie'yi la kazandırdım. Koridorda nasıl kaybedebilirsin Granger'la? Erken oyunun güçlü senin bir de. Erken oyunda kazanamadın. Ben düşürdüm adamı sürekli. Kaplumbağaları aldım. Yani bu kadar rezalet oynamamalılar. Bu kadar rezalet gerçekten oynamamalılar. Ya yüzde dokuz vurmuş adam. Tank yüzde on üç vurmuş. Guinevere yüzde dokuz vurmuş. Guinevere'ın attığı fiskeler zaten kafayı yersin ya. Yok, kazanmak istemiyorlar yani. Seyit Onbaşı gelse rahmetli kazandıramaz yani bunlara. Bu arada on sekiz Mart Çanakkale Şehitler Günü. Seyit Onbaşı demişken aklıma geldi. Mekanları cennet olsun.
Mekanları en güzel şekilde olsun. Çanakkale geçilmez diyelim. Hazır aklıma gelmişken onu da söylemiş olayım. Seyit Onbaşı deyince gerçekten aklıma o geldi bugünle alakalı. Maçın tiltliği gitti yani. Böyle dostlar, seviliyorsunuz. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Öpüldüm.